Merhaba sevgili ikinci sınıflar. Matematik kitabımızın 84. sayfasını açalım. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Bu binada kaç tane pencere var? Bu binada 36 tane pencere var. Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 tane pencere olduğunu görüyoruz. 36 sayısını aşağıdaki onluk ve birlik blokları boyayarak modelleyelim diyor. 36'yı boyayalım. 3 tane onluk lazım bize. 10, 20, 30. 3 tane onluk boyadım. 31, 32, 33, 34, 35 ve 36 oldu. Modellemeye göre cümleyi tamamlayalım. 36 sayısı 3 onluk ve 6 birliktir. 3 tane onluk 6 tane birlikten oluşuyor ve 36 diyoruz demiştik. Buradaki 3'ün bulunduğu basamağa onlar basamağı, 6'nın bulunduğu basamağa da birler basamağı diyoruz. 36 sayısının rakamlarının yazıldığı bölüme basamak denir. 36 sayısının onlar basamağı 3, birler basamağı 6'dır. Burada 40 artı 8 var. Bu 4 onluk ve 8 birlik demek. 48 sayısı onlar basamağında 4 var. Birler basamağında 8 var. Buraya da birler yazıyoruz. Birler basamağı. 8 onluk 2 birlikten oluşan sayıda şuraya 80 yazacağız. Onluk çünkü 8 onluk 80 yapar. Bu 82 sayısıdır. Onlar basamağında 8, birler basamağında 2 var. 9 onluk 4 birlikten oluşan sayıda 9 onluk 90, 4 tane birlik 4 demektir. Bu da 94'tür. 9 sayısı onlar basamağında, 4 sayısı birler basamağında. Rakamlar yazıldıkları basamaklara göre değer alır. Bu değere basamak değeri denir. 94 sayısı onlar basamağındaki 9 rakamının basamak değeri 90'dır. Birler basamağındaki 4 rakamının basamak değeri 4'tür. Basamak adı onlar basamağı, birler basamağı, basamak değeri. 94 sayısında onlar basamağında 9'un basamak değeri 90, birler basamağındaki 4'ün basamak değeri 4'tür. Bu da 90 artı 4, 94 yapar. Haydi 94 sayısının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerlerini değiştirelim. Yeni sayıyı oluşturan rakamların basamak değerlerini defterimize yazalım. Bu iki sayı arasındaki değişimi arkadaşlarımızla tartışalım diyor. Şimdi yerlerini değiştirdiğimizde 4 onlar basamağına, 9 da birler basamağına gelecek. 4 artık onlar basamağında. Onlar basamağı.
Onlar basamağında 4 varsa buranın basamak değeri 40 yapacak. 9 da artık birler basamağında. Eğer 9 artık birler basamağındaysa 9 tane 1 9 yapacak. Yani basamak değeri 9'dur. Sayımızın çözümlemesi 40 artı 9. 49 sayısı olarak ifade edilecek. Peki bu iki sayının arasında nasıl bir değişim oldu? Bu iki sayı arasındaki değişimde ne oldu? 94'ten 46'ya düştü. Yani sayı küçüldü. Onlar basamağındaki sayı küçüldükçe sayı küçülür. Böyle bir değişim oldu. Aşağıdaki sayıları oluşturan rakamların basamak değerlerini ve sayıların okunuşlarını yazalım diyor. 68 sayısındaki onlar basamağında 6 rakamı var. Buranın basamak değeri 60. Birler basamağındaki 8'in basamak değeri 8 yapar. Okunuşu da 68'dir. 70 sayısının onlar basamağında 7 var. Basamak değeri 70. Birler basamağında 0 var. Burası da basamak değeri 0 olarak yazılır. Okunuşu ise 70'tir. 29 sayısının onlar basamağının basamak değeri 20, birler basamağının basamak değeri 9'dur. Okunuşu 29. Onlar basamağının basamak değeri 90, birler basamağınınki 2. 92. Onlar basamağının değeri 40, birler basamağının değeri 4, 44. Onlar basamağındaki sayının basamak değeri 70, birler basamağındakinin basamak değeri 1. Bu sayı 71. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Sayıları onluk ve birlik bloklarını boyayarak modelleyelim. 2A sınıfının mevcudu 25'tir. 25 sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 20'dir. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri 5'tir. Şimdi bunu boyayalım. 20'yi boyamak için 2 onluğa ihtiyacım var. 10 ve 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu şekilde modelliyorum. Yukarıya yapalım. Yunus Emre İlkokulu'nda 98 öğrenci vardır. 98 sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 90'dır. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri 8'dir. Bu sayıyı modelleyelim. 98.
9 tane onluğa ihtiyacım var. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Sayımızı da modelledik. Minik dostlarımızın sordukları sayıları bulalım. Bulduğumuz sayının olduğu kutuya minik dostumuzun resmini çizelim. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 90'dır. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri 9'dur. Bu iki basamaklı sayı kaçtır? Bu tarif ettiği sayı 99 sayısıdır. Bu sayı iki basamaklıdır. Birler basamağı 2, onlar basamağı 5 olan iki basamaklı sayı kaçtır? Bakın birler basamağında 2 var, onlar basamağında 5 var. Yani bu sayı 52 sayısı. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 80'dir. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri 0'dır. Bu iki basamaklı sayı kaçtır? Bu sayı 80 sayısıdır. 56 sayısının rakamlarının yerlerini değiştirelim. Onlar basamağındaki rakamı 1 eksiltelim. Yeni sayı kaç olur? Yerlerini değiştirdiğimde 65 olur ama onlar basamağını eksiltmemi istiyor bir tane. O da 5'e düşer. Yanındaki aynı kalacak. O yüzden cevabımız 55 edecek. Rakamlarının basamak değerleri 8 ve 30 olan iki basamaklı sayı kaçtır? Onlar basamağında 3 var. Birler basamağında 8 vardır. Bu sayı 38 olur. Cevaplarımızın tamamını bulduk. Bu hayvanların uygun olan rakamlara resimlerini çizelim. Dersimiz bitti. İyi çalışmalar.